Oğlum.
Bela.
Vermeseydim buna bela. Cidden boktan bir çar. Bugünkü ilk oyunum bak ha, ona göre. Benden böyle çok üstün bir performans beklemeyin.
Şu an kanka ama yayındayız şu an.
Bugün ışıyanların günü. Nihayet.
Ne demek yayındayız şu an?
<laughs> Bildiğin yayındayız şu an kanka.
Oğlum sana var ya küfür ederim ha. Sen ne zaman benim oynayamadığım zaman ilk oyunum varsa o zaman seçip yayın açıyorsun.
<laughs> Ne alaka oğlum ya?
Ben A mı gitsem bir ay.
Kanka yayın aslında yayında denemez şey kayıt.
Al. Kayıt mayıt alma.
Kayıt alıyoruz şu an, yapacak bir şey.
Ne gerek var canım kayıta?
4 kişi neden A tutuyoruz? Biri mide gitsin. Alem mide gitsene. Ben de A'ya gideyim.
Yo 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 yo, ben adayım.
Şuraya bak. Şu takıma bak, daha dağılamıyoruz doğru düzgün. Bu da kayıt açıyor.
<laughs>
Hey.
Oo sen Viper almışsın bakıyorum da.
Ne bileyim oğlum, ben normal oyun diye ne gördüysem aldım, ne eksikse. Ne bileyim senin yayın açacağını.
Normal oyun değil bu. Normal oyun değil kanka bu. A A A'da alar A'da alar.
Yük kalmadı.
JT yedirdim bayağı ya.
Senin var ya.
Dolduruyorum.
Ha şarjör bitti.
Nereye gitti bu? Dingil. Kalk kapıyı.
Öldüm ya. Duvardan vurdum.
Bir düşman kaldı.
Ama bu ne ya? Kiralamıyorum ben. Burada mısın? Merhaba. Aldım. Yes. Kill aldım. Kill aldım. Kill aldım.
Neredeymiş lan o it?
<laughs> Buraya pusmuş. Neredeymiş bir kanka? Ölüsü nerede acaba?
Ana.
Aa.
Allah Allah. <laughs> Ölüsü nerede acaba?
Yes.
Acımak yok.
Kanka sakin. Hayır oğlum kayıt değil.
Evet.
Saçma sapan şeyler yapma.
Güzel kardeşlerim, yayında bana sövmeyin, buna sövün oluyor.
B'yi niye tek ben koruyorum? Ha iyi, Allah'tan Sova diye bir insan geliyor da.
Kardeşim sen çok iyi oynuyorsun, o yüzden tek başına bırak
Buralar.
seni. Oğlum bağıra bağıra gelme la.
Benim işim bu.
Ana. Ana o ne?
38. 38.
Kanka yürü, korkanın çocuğu olmaz.
Öyle deyip de ölmezsem ben de bilmiyorum.
Ah!
Vandal at bana. Vandal istiyorum.
Allah'ım yayın açmış gidip pompalı oynuyor ya. Of.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim kanka.
Vandal at. Ya vandal at.
<laughs>
<laughs> Nasıl çıldırıyor?
Al işte bir şey. Gene B'yi Allah koruyor. Allah'ın izniyle.
B'yi Allah mı koruyor oğlum? Kaç kişiyiz burada, kör mü?
B'de düşman görüldü.
Adamların hepsi B'de, bu da hala daha A'yı boş bıraktı diyor.
Bura nere oğlum amına?
Kankam ne yapayım A'da?
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Woohoo!
Oralarda vandal mantal var mı?
Yok yok vandal.
Var var.
Buldum.
Aa,
Aldım.
aa yetişemedim.
Yes aldım aldım. <laughs> Ya adam oğlum.
Ya ama bu haksızlık ya. Oğlum benim gittiğim yere gelmiyorlar. Niye böyle oluyor? Ben mal gibi bakınıyorum.
Kaçtı.
Reyna.
He.
Yok bir şey.
Ne kadar komik.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
A gibi, A gibi, A gibi.
Ben B değil.
Ah bu kodumun bir içi burada. Bana kafamı deliyordu lan.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
2'de 2.
Bir düşman kaldı.
Oha oğlum ne oldu? What?
Lan manyak kendin aldın attın silahı.
Of ya amacım.
Oğlum.
Ne oldu az önce?
Mitteler, mit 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 mit.
Ana bana Phantom gelmiş. Nereden geldi lan bu? Veya alacağım.
Abi buraya yardım.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Woohoo! Bir dakika. Bir dakika şunu al sen. Nereye attın lan? Bırak. One tap atalım kafaya. Tık yerde.
Buraya bak. Bir kille geziyorum hep senin yüzünden.
Oo ağlıyorsun sen şimdiden. Ah.
Hiç ölmemişim ne güzel.
Ne kötü bir adamsın ya.
Ben iki kere ölmüş. Ben B'ye dönüyor mu? Döneyim mi? Dönmeyeyim.
Allah belasını vermesin.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Bir kodumun bir içi var burada. Ana. Ana.
Gel pis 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 pis.
Ne ya?
Bir düşman kaldı.
Oy!
Ne ya?
<laughs>
Adama hayvan muamelesi yaptı bildiğin ya.
Oy! <laughs> 4'te 4. Pentamı kim çaldı çabuk söylesin.
Ben çaldım.
Senin ben sen neredesin?
<laughs>
Senin ben kafanı koparacağım bekle.
Oğlum bir iç kafamın tepesine geldi. Ben ne yapayım? Ya kardeşim ne ağlıyorsun?
Olmasan sana bir şey derdim.
Sanki ilk defa bela atacakmış gibi ya.
Merhaba.
İyi akşamlar delikanlı.
<laughs>
Artık bu sesten sonra bu yayını izleyen herkes geri kaçar.
Aynen öyle ya.
Diyen Burak.
Zaten gelenler de benim varlığıma geliyordur ya işte ayıp
Evet.
Ya siktir bok diyeceğim.
olmasın diye.
Vay canına! Ne diyor bu?
Sova çık şuradan. Sova'ya söylesinize çıksın şuradan. Ya ama ya koparsam yok.
Bence B'deler bunlar ama.
B'deler zaten. D'deler bunlar değil. B'deler.
Allah ne oluyor lan?
Ana! O ne lan?
Oğlum ne oldu lan? Ben <laughs> aldım anlayamadım. Yok.
Süvari var ya.
Süvari Allah iğrenç bir şey yok. Bende de aynısı.
Süvarinin hepsi kötü de operatör o kadar fena değil ya.
Yani sayılır. Hı.
Ana! Salak ulti açıp bana bakıyor.
Girişken
Ne görecekler ki?
Mid'den doğru geliyorum. Mutfaktayım.
Gözlerini kapatalım.
Çok mutfakta. Başlangıçtayım.
Mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Dur.
Bir düşman kaldı.
Diğeri nerede? Çık oğlum. Ezde AFK mısın yoksa? Dur bakalım. Buraya mı pusuyorsun lan? Yo.
Çocuğu.
Şok oku.
Yo lan be, ne oldu?
Ali abi.
He.
Teçhizat lazım. Teşekkür
Ana sonunculuktan kurtulmuşum. Şu an çok mutluyum.
Aa, kanka o aldı.
O benim, o benim, o benim.
Teçhizat lazım.
Para.
Teşekkür ederim.
Ha,
Yaşasın, sonuncu değilim.
<laughs> Yaşasın sonuncu değil. Ben bunlara dağıtacağım ya. Bak şimdi.
Sonuncu.
Biri A'ya gitsin.
Kardeşim sen en kötüsün ya.
Bir kere öldüm lan.
Görüş sağlıyorum.
Of.
Görüldüler.
Ya çıkamadım.
Odin çekmiş baba.
Dostlarımı Spike saldıran başlangıcında düştü.
お前はもう死んでいる。何？
Oğlum.
Oo beni bekliyormuş. Sen kaldır kanka.
Bir düşman kaldı. Yine
Ya Allah kahretmesin ya.
Ultimde iki kişi aldım.
Adamlar B'de.
Peki neden Spike'ın orada beklemiyoruz da inatla gidiyoruz adam? Abi, Reis gelsene, canım var.
Adam ölecek zaten oğlum.
Senin kafana sıçayım.
Ben B'yi kapatamadım. Ses var B'de.
B'ye geçti adam.
Jet 5 Sakin ol.
Sakin ol.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Ya bir kere de pusmayın be.
Aynısını Jet bana attı. Yine. Abi Jet'i öldürmüşsün zaten, tamam.
Dur kanka dur bir dakika bir saniye.
Yok orayı kapattım ben.
Hayır hayır hayır.
Bir düşman kaldı.
Ana. Ben korkuyla rastgele ateş ettim, öldü lan mal.
Neyse tamam, kendin bilirsin, sıkıntı yok. Ben korkmuyorum, ben direkt rushlıyorum ya.
Taşır bizi ya.
Aa, E'ye bastım yanlışlıkla.
Senin kafana sıçayım.
Can ver, can ver. Ha, o nasıl ses, tövbe estağfurullah.
3 operatör var.
A'ya giriyorlar.
Şunu alın.
Silah burada.
Ya vay vay.
Spike A'da düştü.
Sova niye önümde duruyor?
Where is that bela?
Önümde durmasa adam
Where is that bela?
Bela. Hadi bakayım.
Where is that bela? Aa, kuruyor bombayı. Burada. Sal bana sal. Dur dur dur. Dur. Dur, ses yapma.
Yerleştirildi.
Bela!
Bela mı?
Aa, headshot. Headshot'ı salam koydum yalnız ha.
Şöyle çevirelim.
Ya rastgele taradı oldu işte ya.
Oğlum. <laughs> Oo, ağlayacaksa oynamayalım bro. Bir bela da siz atmayın. Lan önümden çekil, dingil. Ama ya.
Ana. Kim vurdu la beni?
Adam lan arkamdaymış.
Kodumun yamuk kafalısı.
Tüh, 3 kişi karşıda olsaydı ace atabilirdim de salsınız.
Bir düşman kaldı.
Bela. Aa, adam orada, adam orada. Hadi bakalım hangisi seç? Helal. Hadi. Bela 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 bela, ikinci bela geliyor.
Çalacağım ki. <laughs>
Vermeyeceğim ki.
Üç can.
3 can.
Ana tepede lan bizim şeye pusmuşuz.
Bir düşman kaldı.
4.
Kim çalıyor ya? Oğlum şuna çal lan, git çal şundan. Nerede oğlum bu adam? Çık lan. Gel lan kaçma, ağzını ısırmasın. Bela gelecek. Kanka gelmesin, çal şundan. Çal. Oğlum gözünü ısırmaz mı? Çalmayacaksın, öyle bir şey yok. Oğlum git çal. Ay abi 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 git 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 çal. Bırak nerede adam? Kanka gördüm inşallah. Alırsın alırsın.
Oğlum.
Bela.
Vermeseydim buna bela.
Bu iklim hiç bana göre değil.
Helal lan sana.
Ben çıkıyorum.